Sevgili seyirciler, birlikteliğimiz başladı. B gazetesi ekranlarında bizler sokak kısıtlamalarında, sokak çekimlerinde aslında yasak olan bu dakikalarda, bu saatlerde güvenlik güçlerinin, emniyet mensuplarının saat 22.30'u düşündüğümüz zaman da kameraman arkadaşım sevgili Furkan an itibariyle Çekirge merkezde işte Armutlu denilen tam da merkezi yerlerde kritik bölgelerden bir tanesinde polisin, güvenlik güçlerinin, emniyet mensuplarının tam ortada, merkezde kısıtlamalarla birlikte işte şu anda görevlerinin başında fedakarca çalıştıklarını görebiliriz. Merkezden bahsetmiştim. Saat 21'de, Türkiye saatleri saat 21'i gösterdiği andan itibaren yine sokak kısıtlamalarında Bursa'da yaşananları sizlere B gazetesi ekranlarında yansıtmaya devam ediyoruz. Peki neler yaşanıyor bu noktada? Hemen gösterelim kameraman arkadaşım sevgili Furkan. İşte gördünüz, merkez noktasında Çekirge'de duran bir araç ve polisler tarafından sürücü kontrol edildi ve arkasından da daha önce benzer görüntülerde ekranlara yansıdığı gibi farklı noktalarda da yine bu şekilde görüntüleri sizler izliyorsunuz. Biraz daha ileride iki tane aracın an itibariyle durdurulduğunu söyleyebiliriz. Ve yine polisler araç kontrolünü, kimlik kontrollerini yaptıktan sonra geçişlerine izin veriyor sürücülerinin. Saat 05'e kadar, sabahın erken saatlerine kadar devam edecek kontrol noktalarındaki çalışmalar. Az önce ifade etmiştim. Tabii hafta içi, hafta sonunda polislerin özellikle Bursa'da çok dikkatli, titiz bir şekilde çalıştıklarını görebiliriz. Şu anda bizler Çekirge'deyiz ama şunu da hemen ifade edelim. Farklı kontrol noktalarında yine güvenlik güçleri artı şunu da söyleyelim ki burada bekçilerin de polislere yardım ve destek verdiğini söyleyelim, belirtelim. Bu ifadeyi de net bir şekilde söyleyelim. İşte kontrol noktasında fazla bir yoğunluk yok. İlerleyen saatlerdeyiz. Saat 05'e kadar sevgili seyirciler kontroller devam edecek. Az önce ummalı bir çalışmadan bahsetmiştim. Titizlik ve polisin an itibariyle görevi başında işte bir aracı durdurması ve az sonra benzer görüntüleri çok yaşadık. Evrak kontrolleri, bekçi arkadaşımız kontrolü yaptı ve arkasından da son derece nazik bir şekilde sürücünün geçişine izin vermiş oldu.
05 inanılmaz. Saat 05'e kadar, sabaha kadar bu kontroller sevgili seyirciler kaldığı yerden devam ediyorlar. Bizler şu anda Çekirge'deyiz. Armutlu merkezde bu alandayız. Bu alanı Bursa'yı bilenler, Bursa'yı çok iyi tanıyanlar için tekrar söylemek gerekiyorsa işte tam bu noktada farklı yerlere polislerin kontrol için geldiğini, arkasından da sokak kısıtlamalarında hemen görevleri başındaki polislerin kimlik kontrolünü, evrak kontrolünü yaptığını ve arkasından da sürücüleri tabii ki güvenli bir şekilde, kontrollü bir şekilde yol verdiklerini, yollarına devam etmek istediklerini söyleyebiliriz. Onlardan bir tanesi işte görüyorsunuz, kontrol noktasıyla beraber bir servis aracı önümüzden geçti ve birazdan kontrolü her zaman olduğu gibi polisler tarafından gerçekleşecek. Bizler B Gazetesi ekranlarında Çekirge'de yaşananları sizlere an be an yaşatmış olduk. Bakalım bundan sonra bizleri hangi durak bekliyor? Sevgili kameraman arkadaşım Furkan'la beraber bizler yolumuza devam etmeye devam edelim.